E, Medine hurması gibi mesela böyle şey hurmalarda çok fark etti. Çünkü bu Orta Doğu'daki karışıklar nedeniyle e, karayolları etkilendi. E, deniz yoluyla mesela geç geliyor, haliyle e, maliyet artıyor.
Ramazan ayında iftar sofralarının vazgeçilmezi hurma fiyatları adeta cep yakıyor.
Ha bir de şu var, şimdi bizim bu çarşının e, çevredeki büyük marketlerin de bize biraz zararı esnafa dokunuyor.
Kilosu on ila kırk lira arasında değişen hurma fiyatları özellikle dar gelirlilerin bütçesini zorluyor. Bu yıl Orta Doğu'daki karışıklığın hurma fiyatlarına yansıdığı da belirtiliyor. Tezgahları süsleyen hurmalar arasında Cezayir hurması kilosu on liradan satışa sunulurken Tunus hurması on beş lira, Medine hurması otuz beş lira, İran hurması on iki liradan satışa sunulurken en pahalı olan Kudüs ve Ürdün hurmaları ise kilosu kırkar liradan satılıyor. Tezgahlarda kuru kayısının kilosu yirmi beş ila otuz lira, incir ise on beş liradan alıcı buluyor. Arasta Çarşısı'nda hurma satışı yapan esnaf Cuma Karahan, Orta Doğu'daki karışıklığın bu yıl hurma fiyatlarını etkilediğini belirterek daha önce karayoluyla gelen hurmanın deniz ya da hava yoluyla geldiğini, bunun da maliyeti arttırarak satışlara yansıdığını söyledi.
Ha, tabii eskiye nazaran tabii biraz düşük var ama gene de normal. Yani ama bu sene biraz hurmalardan bir şeylik oldu yani fiyat fark etti. Bu Orta Doğu'daki karışıklardan nedeniyle fazla mal gelmiyor. Gelmeyince haliyle fiyatlar artıyor. Veyahut da mal bulamıyoruz. Düzgün bir mal bulamıyoruz. O yüzden biraz şey düşük yani.
Fiyatlar ne şekilde etkilendi? Ne kadardır?
E, aşağı yukarı kilo başına üç lira beş lira bir fark koydu yani bazı ürünlerde. Tabii, tabii hepsinde değil de. Bu mesela İran'da fark etmedi. Cezayir'de fark etmedi ama Tunus, efendim Kudüs, Ürdün, e, Medine hurması gibi mesela böyle şey hurmalarda çok fark etti. Çünkü bu Orta Doğu'daki karışıklar nedeniyle e, karayolları etkilendi. E, deniz yoluyla mesela geç geliyor haliyle e, maliyet artıyor.
Hı hı. Ne kadar efendim fiyatlar şu an?
Fiyatlar şu anda e, şöyle Cezayir on lira, efendim Tunus on beş lira, Kudüs e, kırk lira, Medine otuz beş lira. Şu anda Ürdün elimizde kalmadı. Onu da kırk lira veriyorduk. O da kalmadı şu anda elimizde. İşte bekliyoruz belki gelir diye. Ha bir de şu var. Şimdi bizim bu çarşının e, çevredeki büyük marketlerin de bize biraz zararı esnafa dokunuyor. Şimdi bir haftalık mal getirirler. Aldıkları fiyata veriyorlar. Müşteri çekmek için, diğer mamullerin satmak için. Ne yapıyor? Hurmayı şey gösteriyor orada. Ucuz gösteriyor. Ya orada hurma ucuz ama bir haftalıktır. Ama bizim gibi yeri on iki ay satmıyor adam. Haliyle ne oluyor? Buradaki küçük esnafı etkiliyor yani.
En çok tercih edilen hangisi?
Medine, Kudüs, Ürdün. Bu üç kalem çok tercih ediliyor yani.